Merhaba, ben Elif Yılmaz. iki bin yirmi beş Y K S sınavında sayısal alanda on bir bin sekiz yüz sıralama yaptım ve şu an Bursa Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde tıp fakültesi okumaya hak kazandım. Bu süreçte dershanenin bana katkısı çok fazla oldu. Öğretmenlerime sınav sonrasında aklımda kalan soruları rahatça sorabildim. Öğretmen kadrosu gayet çok güzel. Tüm ihtiyaçlarımda bana yardımcı oldular. Sınav son sürecinde sonlara doğru iki, e, fen bilimlerinin sağladığı kampa gittim. Orada ilk yüze girebilecek iyi öğrencilerle birlikte eğitim aldık, sınavlara girdik. Bana faz-, e, katkısının, faydasının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Kampın sınav sonucuma, e, katkısı çok fazla oldu. T Y T anında bir talihsizlik yaşamasaydım hatta daha yüksek olacağını da düşünüyorum açıkçası sıralamamın. Ama memnunum girdiğim bölümden ve bu süreçte bana, e, eşlik ettiği için Fen Bilimleri EVKA üç dershanesine teşekkür ediyorum. Sınav sürecinde bana, e, destek olan aileme, arkadaşlarıma, dershanedeki arkadaşlarıma teşekkür ederim ve bundan sonra sınava hazırlanacak diğer arkadaşlarıma, öğrencilere de başarılar diliyorum.